Herkese yeniden merhaba. Güneşli, aynı zamanda karlı bir Ankara gününden herkesi selamlıyorum. Daha önce ceviz tohumu dikme ile ilgili videolar çekmiştik. Bununla ilgili yorumlarda sürekli sonuç videosu bekliyoruz dendi. Biz de biraz bekledik ve sonunda bir sonuç videosu çekmek istedik. Videoya başlamadan önce sizlere teşekkür etmek isterim. Belirli sayıda bir abone artışı, yani gerekli olan 1000 sayının üzerine çıktık. Yeterli izlenme saatine ulaştık. Bunun için herkese teşekkür ederim. Video atamadığımın da farkındayım. Bununla ilgili açıklama yapmıştım. Özel sebepler. Elimden geldiği kadar faydalı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Daha çok kanalımızı ziyaret eden insanların, bunu bir arkadaşım bana gösterdi. Ziyaret edenlerin %80'inin neredeyse abone olmadığını, fakat abone sayısının bizim için o %20'lik oranının da çok böyle heyecan verici bir rakam olduğunu gördük. Bu videoları izliyorsanız ve sizlere gerçekten faydalı olabiliyorsam abone olmanız, bana destek olmanız çok önemli. Sizlere bırakıyorum. Abone olanlara da ayrıyetten çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle videoya başlarken öncelikle bir makas aldım. Şöyle makasla neler yapacağımızı, ne yapmamız gerektiğini göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz burada bir çiçeğimiz var. Çiçeğimizin içine yerleştirdiğimiz 0,5'lik petler var. İçinde de cevizlerimiz var. Bunlarla ilgili şöyle bir işlem yapıyoruz. O işlemi öncelikle başlatırsam sanıyorum daha faydalı olacaktır. Makasımı kontrol etmeye çalışıyorum. Evet, makas buradaymış. Şimdi şöyle yan dallar veriyor. O yan dalları öncelikle alıyoruz. Bu yan dalları almamızın sebebi ise cevizimizin alanının dar olması ve yan dalları enerjisini vermemesi ve büyümeyi devam ettirmesi. Şurayı da alalım. Yan dalları nasıl aldığımızı daha önce videoya başlamadan önce bir tane cevizde göstermek istiyorum. Buyurun bakın, böyle bir ayda çimlendi bunlar. Yan dallarının uçlarını aldım. Şöyle ikişer tane yaprak bıraktım. Sonradan buradan böyle büyüme devam ediyor. Bu büyümenin devam edebilmesi ve gövdesinin biraz daha kalınlaşabilmesi için böyle bir işlem yapmalıyız. Çünkü alanımız bildiğiniz üzere dar bir alan. Şuradakini de alıyorum. Yan dal, şunu da aldım. Şöyle kestiklerimi de sizlere yerde gösterebilirim.
Korkmayacağız bununla ilgili. Yani yan dallar alırsak acaba ne olur demeyeceğiz. Büyütebilmek için böyle bir işlem yapmalıyız. Buyurun bakın, burada da en son çimleneni görüyorsunuz. Diğerleri farklı farklı dönemlerde çimlendiler. Şurada bir tane çimlenmek üzere olan var. Onu şöyle gösterebilirim. Bakın cevizin kabuğunun arasında şuradaki rengi görüyorsunuzdur. Bu da çimlenmek üzere olan. Şurada yeni çimlenmiş olanımız var. Yeni çimlenmiş olanın yan dalını almayacağım. Çünkü ortada büyümesi gereken, yani şunu görmek istiyorum öncelikle. Bakın şu olayı görmeliyiz. Yani ortada nereden sürgün vereceğini gördüğümüzde yan dal olduğunu anlayabiliriz. Ve yan dalları bu şekilde kesebiliriz. Bakın burada da bu şekilde büyüme devam ediyor. Yine şöyle çevirirsek şurada bakın büyümenin devam ettiğini görebilirsiniz. Sizlere çok ilginç bir şey göstereceğim. O da şu. Köklenmede eğer dikkat etmezsek, yani altlarına delik açmayı göstermiştim. Kök yer buluyor, yuva buluyor ve yuva bulduktan sonra bu şekilde bakın görüyor musunuz? Bu şekilde kökü suyun akış şekliyle yerini gördükten sonra kökleri dışarı atıyor ve büyümeyi devam ettiriyor. Böyle yere koyacağım. Bir tane daha alacağım. Bakın bu koptu. Şeyin içerisinde kökleri görüyorsunuz. Şuna bakalım. Evet, bunda kökler, kök yapısı çok iyi. Ve yer bulup dışarı çıkamamış. Bu bizim için iyi. Büyümeyi devam ettirecek. Bu zaten daha henüz köklenmemiş. O çok köklenmiş. Şöyle görüyorsunuz. Diğer bir taneyi daha alalım. Bakın burada da çok güzel. Çok az bir kök dışarıya çıkmış. Şu arkadakine çok sert çıkıyor bakın. Ve kopacaktır. Görüyorsunuz. Kazık kök oluşturmuş. İlk köklenenlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bunlarda şöyle bir işlem yapacağız. Yani benim tercih ettiğim işlem o. Kök tuvaleti yapacağız. Bu kök tuvaleti de şu şekilde köklenmeyi devam ettirecek. Yani biz şu şekilde kestiğimizde altlarından orası kazık kök arayana kadar şöyle bir köklenme oluşturacaktır. Ve bu da bir sonraki dönemde viyolleri alana kadar, bakın bunda da çok güzel.
Henüz yeni çimlenen bu. Bir sonraki kazık kök oluşumunda biz torbalamaya geçtiğimizde bu şekilde bir şey olacaktır. Şöyle köklenme oluşturacak ve biz de çok rahat bir şekilde viyollere alabileceğiz. Bunu tekrardan şöyle şuraya almadan evvel bir tane çubuk yardımıyla toprağa eşeleyip yumuşatmak ve daha sonrasında da buraya bakın şurada görüyorsunuz şu kök, bakın kökü o şekilde kalmış, hiç dokunmayacağım. Şu an bitkinin kökü olup olmadığına da emin değilim açık söylemek gerekirse. Sonradan bu şekilde buraya bunları tekrardan yerleştireceğim. Bir yardım alacağım. Şöyle çevirelim. Şuradan da biraz toprak alayım. Toprağını az buldum. Şunları şöyle alalım. Evet. Yani burayı yumuşatırsak bu şekilde biliyorsunuz kökleri biraz dışarıda. Burada bir şey sorun yok. Bunu şöyle yerine eşeleyip hafif böyle sıkıştırarak bunun buradan rahat bir şekilde devam etmesini, çalışmasını sağlayabiliriz. Şu köke zarar vermemeye çalışıyorum. Hatta istersen biraz daha kesebilirim orayı. Çok sorun değil. O kök orada şu kök gibi olacak arkadaşlar. İlk köklenenler gibi bakın. Bu şekilde kazık kök oluşturacak. Sağlıklı kök. Önemli olan bu köke zarar vermemek. Onu da şurada şöyle çok rahat bir şekilde şöyle eşeleyip eşeledikten sonra kökün yerini açıp şöyle koyduktan sonra yanlarını sıkıştıracağım. Kökün zarar gelmemesini, köke zarar gelmemesini sağlamaya çalışıyorum. Bunda zaten kök yok. Bir süre sonra bunları zaten buradan alacağım. Torbalayacağım. Torbalarken bir video ister misiniz bilmiyorum. Kolay bir işlem çünkü. Kolay işlemde yine video isterseniz elimden geleni yaparım. Çekmeye çalışırım. Bu yeni köklenen biliyorsunuz. Çok böyle geniş koyduğum için şunu da şu araya yerleştirmeyi deneyeceğim. Evet, yerleşti. Şu an buradaki işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi şu yerdeki yapraklardan da yan dalları aldık. Bunların bu şekilde büyümesini sağlamaya çalışıyoruz. Hatta köklerle ilgili kök tuvaleti yaptık. Bu şekilde kazık kök devam etmesini istemiyoruz. Çünkü torbanın içinde değiller. Ben diğerleriyle de ilgili neler yaptığımı, neler olduğunu göstermek istiyorum. Şurada aynı günlerde yine dikimlerini bir 10 gün sonra yaptığımız şeylerimiz var. Cevizlerimiz var.
Bu cevizlerde iki tanesi böyle çimlendi. Aralarında bir süre var tabii ki. Yani 10 günlük bir süre var. Şurada yeni bir çimlenen var, görünüyordur. Şöyle kalemin ucuyla göstereyim. Bakın. Şunlar ne durumda? Bunlar da kabukları açılmış, çimlenmek üzereler. Şuradakine bakalım. Hatta buradaki patlamak üzere bakın. Şöyle patlamak üzere. Yine buradaki ceviz açılmış kabuk. Buradakinde bir şey göremedim. Şuradakinde de bir şey göremedim. Muhtemelen alta doğru açılmıştır. Yani bunlar da çimlenmek üzereler. Devamında şunu söyleyebilirim. Ben burada 10 gün evvel bir dikim daha gerçekleştirdim. Tabii bunun videosunu çekmedim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 tane. Az evvel bir tanesini açtım. Onun çürüdüğünü gördüm. Ne durumda olduğuna bakmak amaçlı. Birkaç tane daha açıp tekrardan toprağını kapattım. Çok zararlı olmuyor arkadaşlar. Yani suyu acaba doğru mu verdik? Çürüme gerçekleşiyor mu diye baktım. Şurada bir tanesinin kabuğunun açıldığını görüyorum. Yani çimlenmeye başladığını gösterir bu. Tohumun. Bunlar çimlendikten sonra belirli bir süre sonra bunları alacağız. Yeterli aşı dönemine yaklaştıklarında aşılarını yapacağız ve tekrardan hediye edeceğiz. Çevremizde ve yakınlarımızda bulunan insanlara hediye etmeyi tercih ediyoruz. Çünkü kargo ile göndermek falan zor oluyor. Benim verebileceğim en büyük destek, en büyük hediye bildiğim bu yöntemleri sizlerle paylaşmak. Şurada 4 tane daha var. Oraya sığmadığı için buraya aldım. Toprakları kuru. Şuradaki biraz nemli sadece. Bu beni ürkütüyor işte, yani çimlenmeyi çürümeye çevirmek istemiyorum. O yüzden suyu biraz daha dikkatli vermeye çalışıyorum. Durum bu. Sizler de evlerinizde aynı işlemi yapabilir ve aynı zamanda böyle cevizler elde edebilirsiniz. Şöyle biraz daha göstereyim. Çok keyifli oluyor. Hatta şöyle limon ağaçlarımızın yanındayız. Şöyle limonlarımızın büyüklüğünü de gösterebilirim. Tam videonun içindeyken çok farklı bir durum olmayacaktır. Her taraf limon. Çok fazla limon var bu sene. Şubat ayındayız ve Şubat ayında bu kadar limon elde etmek Biraz ilgi istiyor, bilgi istiyor. Şunu görüyorsunuz. En değerli gördüğüm limonum şu tabii ki. Bunun gibi 4-5 tane daha var. Durum bu. Sevgili dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için de ayrıyetten teşekkürler. Sorularınızı elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde yanıtlamaya çalışıyorum. Sizlerden ricam, videoları dikkatli izlerseniz ve ardından sorularınız olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiği şekilde hızlı bir şekilde yanıtlamaya çalışıyorum. Daha yüksek abone sayılarına ulaştığımız günlerde çok daha mutlu olacağımız videolar çekmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu, sağlıklı, daha böyle keyifli tohumlar çimlendirmek üzere sevgiyle kalın.